İçerisini 0 yapan değer. Bununki nedir? Eksi 1. O zaman eksi 1. Eksi 1 de 0 olur. Şurası x artı 1'dir. Buradan büyük değerler verdiğiniz zaman pozitif çıktığını, küçük değerler verdiğiniz zaman negatif çıktığını görebilirsiniz. Bunun için de x eşittir 2 bunun köküdür arkadaşlar. 2 de şöyle bir şey olmuş olur. Bu bunun kökü değil zaten. 2'den büyük değerler verdiğiniz zaman pozitif çıktığını, küçük değerler verdiğiniz zaman da negatif çıktığını görebilirsiniz. Burada şöyle de bir şey kullanın arkadaşlar. Şurada pratik bir bilgi olmuş olsun. İşaret inceleme tablosunda soruyu çözmeye devam edin. Yani şu da sizin eksi eksi 2. Nasıl devam edin? Eksi 1'den küçük değerler için ikisi de negatif olmuş. İkisi de negatif olduysa bu önüne eksi alacağından dolayı ne olur? Eksi x artı 2. Şu da eksi alacak. O zaman eksi 2x eksi 2. Bu kime eşitmiş? İşte 13'e eşitmiş. Burada bu işlemi yaptığınız zaman işte eksi 3x şunlar gider. 13 bölü 3 eksi. Eğer bu sizin çalıştığınız aralığı, yani siz eksi 1'den küçük aralıkta çalışmış oluyorsunuz. Sizin çalıştığınız aralığa düşüyorsa bu değer sizin için mevcuttur, vardır, alabilirsiniz. Anladık mı? Ne dedim? Atıyorum siz burada işlem yaptınız. Diyelim ki yaptınız x eşittir 4 çıktı. Sizin çalıştığınız aralığa düşer mi 4? Düşmez. Ha, o zaman 4'ü burada alamam ben demelisiniz. Ama eksi 13 bölü 3 eksi 1'den nedir? Küçüktür. Yani bu aralığa düşer. Dolayısıyla alabilirsiniz. Ne dediğim umarım anlaşılır. Şu aralığa bakarsanız arkadaşlar bakın şu eksi 1 için x artı 1 için pozitif, diğerinin negatif olduğunu söylüyor. O zaman ben şurada şu negatif olduğundan dolayı bunu ben eksi x artı 2, bu, bakın şu negatifte önüne eksi verdim. Diğeri pozitifte olduğu gibi kalktı. 2x artı 2 yine neye eşit? 13'e eşit. 2x eksi x'e toplarsak x 2 2 daha kaç? 4. 4 eşittir kaç? 13'ten x eşittir kaç? 9. X eşittir 9 bu aralığa düşer mi? Düşmez. O zaman burada siz bunu ne yapamazsınız? Cevap olarak alamazsınız. Anlaşıldı? Şu aralık için düşünürsek ikisi de pozitifmiş. Mutlak değer olduğu gibi kalkar. Dolayısıyla x eksi 2 artı 2x artı 2 eşittir 13. 2x x daha 3x eksi 2 gitti. Eşittir 13'ten x eşittir 13 bölü 3.
Mümkün mü? Bu aralığa düşer mi? 13 bölü 3 2'den büyük mü? Mümkün ve büyük. Dolayısıyla 13 bölü 3 de sizin neyinizdir? Cevabınız ya da çözüm kümeniz olur. Sağlayan değerlerin toplamı nedir? Sıfırdır. Bu yönüyle güzel bir soru arkadaşlar. Şu işaret inceleme tablosu önemli bir çözüm yolu olmuş olur. Burada da arkadaşlar mutlak değerin özelliklerine bakacak olursak mutlak değerli ifadeler